Seslerim günaydın. İnşallah bu da başka bir de kalmıyordur. Günaydın. Sabah sabah şu. <laughs> Günaydın. Şimdi benim odam burada. Burada da bir oda var. Bunlar var ya, o benden çok şey. <laughs> Bunlar Mika Raun deyince yaka silkiyorlar. <laughs> Ay niye her şey bu odanın başına geliyor? <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Kızlar hepinize story çekiyorum prenseslerim. Ben size enerji vermek için sesli konuşuyorum. Olabilir yani. Ay ama insanları rahatsız etmeyeyim. De bana de de. <laughs> Çino, fıso, muso, velhasıl kelam, zırtik mırtik prenseslerim. <laughs> Şşş. Gülme bitti. Sessizlik. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kızlar bugün burada çok şey son günü. Bakmayın bu kadar şey oldum ama vallahi çok böyle şeyim. İçim buruk. Şanlıurfa'yı çok özleyeceğim. Canan ablamı çok özleyeceğim. Ahmet abimi çok özleyeceğim. Herkesi çok özleyeceğim buradaki. Çok iyi insanlar. Şanlıurfa mükemmel mucizeleri olan, her geldiğimde beni şaşırtan, inanılmaz bir yer ve burayı çok özleyeceğim. Ama ve lakin bu kızın sileylemesi için İstanbul'a dönmesi lazım. <laughs> O günden beri beni gördüğünde emin ederim ay eli ayağı birbirine dolanıyor sanıyor. Ben büyücüyüm falan sanırım. Kız tövbe ya. <laughs> Böyle bir içim oldu şu halime bak, soytarı gibi. <laughs> Şşş, gülme bitti. Günaydın. Şanlıurfa hakkında tek bir bildiğim gerçek varsa deyip yere yapışıyormuşum. Şaka şaka. Ya Şanlıurfa inanılmaz bir yer ya. Bak inanılmaz bir yer. Yani ben bu arada buraya niye ikinci kere geldim biliyor musunuz? Çünkü birincide geldiğimde birçok burada dilediğim şeyin olduğunu gördüm. Yani bence burası yani belki medeniyetlere, bütün medeniyetlere ev sahipliği yaptığı için, belki farklı bir şey için, belki buradaki enerji, temiz enerji için bir şekilde dileklerinize ulaşabiliyorsunuz. Yani daha böyle rahat manifestliyorsunuz, istiyorsunuz ve gerçekten oluyor. Ben burada ne manifestlediysem, bak yemin ederim hepsi oldu. Ben burada ne manifestlediysem oldu. Buranın garip bir şeyi var. Bunu birçok kişiden gördüm. Canan ablaya mesaj atanlar mı dersin? Yanımda sıra gecesinde oturan kız söyledi ya. Dedi ki ben buraya geldim, bunları bunları manifestledim. Hepsi oldu dedi bana. Ya yemin kimle karşılaştıysam bunu söylüyor. Ya diyor ki Şanlıurfa Göbekli Tepe, ya diyor ki Nahrin'e geldim, ya diyor ki oraya geldim, ya diyor ki buraya geldim. Ama diyor ne manifestlediysem Şanlıurfa'da ve burada her şey oldu diyor. Dün kuaför kız bile söyledi. Ben orada ne manifestlediysem oldu dedi. Bu piramitten bahsediyor burada bu. Canan ablanın piramidi bu. Bilmeyenler Canan ablaya hemen DM atsın. Hemen yazın. Canan abla bunun sizin ne olduğunu anlatacak.
Herkes burada dileklerinin gerçekleştiğini söylüyor ve ben de öyle düşünüyorum. Burada başka böyle bir enerji var kızlarım. Belki burada odaklanıyorsunuz, istiyorsunuz, bilmiyorum. Allah'ımızdan. Bilmiyorum, bir uğru var yani buranın.